Herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Motosiklet dünyasından en son haberlerle karşınızdayız. Valencia'dayız. Valencia'da Mini G P şampiyonasında final roundundayız. Final roundunda ikinci gün bugündü. Dün antrenmanlar vardı. Bugün elemeler. Yarın da sabah sıralamalar ve sonrasında final yarışı gerçekleştirilecek. kırk dört kişi var. Efendim kırk dört kişi birazcık fazla. Bu kırk dört kişiyi adım adım eleyerek finale doğru gidiyorlar. E, bu noktada da tabii ki zorlu yarışlar oluyor. Ve dünyanın her yerinden gelen sporcular, şampiyonlar burada mücadele ediyor. Bu noktada da oldukça seviye yüksek tabii. Ve Türk sporcularımız, üç tane Türk sporcumuz var burada. Poyraz Bor, Uzay Alp Urcan ve Berkay Sarıay. Bugün zorlu günde iki sporcumuz buraya, e, buraya kadar dedi. Ee, Uzay Alp Urcan ve Poyraz Bor bugün burada yarınki elemelere katılan, e, kişiler arasında ne yazık ki olamadılar. Ama şöyle bir şey söyleyelim. Güzel bir hafta sonu, güzel bir deneyim elde ettiler. Ee, ve hiç unutmayacakları bir deneyimle, tecrübeyle buradan dönüyorlar. Şöyle bir şey oldu. Buraya herkes takım olarak gelmiş. Herkesin çok güçlü takımı, mekanikeri vesaire her şeyi var. E, bu noktada da bizler birazcık zayıf kalmış olduk sevgili arkadaşlar. Ne yazık ki. Özellikle burada gelen aileler ve Mevlüt Kolay burada aynı zamanda Motosiklet Federasyonu'ndan, kendisine de selamlar olsun. Herkes gördü. E, Mevlüt de hem bir arkadaşım, Mevlüt Bey diyeyim artık, neyim bilemedim şu anda ama e, o yüzden bu şekilde e, dile getiriyorum. E, hem bir arkadaşımız, hem dostumuz, hem de buradaki bir sporculara yardımcı olan, aynı zamanda da organizasyonu inceleyen, bir taraftan da Motosiklet Federasyonu'nda da görevi olan bir kişi. E, neyi gördük? Bu küçücük şampiyona bile, küçücük derken yani bu Mini G P şampiyonasında bile, miniklerin yarıştığı şampiyonada bile ciddi bir özveri var. Çok ciddi bir emek var ve çok ciddi takım işi var. Mekanikerler, yardımcılar, Malezya ekibi öyle bir hazırlanmış ki arkadaşlar. Adamların yani on iki, on on iki yaşındaki genç kardeşimizin neleri var biliyor musunuz? E, doktoru var, psikolojik danışmanı var, e, koçu var, yarış eğitmeni var, yarışçı eğitmeni var, yani hayat koçu var, yani var oğlu var. Adamlar inanılmaz bir sistem kurmuşlar. Malez-, Malezya'dan bir sürü gelen var. Sadece Malezya'nın kendi kazananları dışında Malezya'da olup da başka ülkelerden gidip de gelenler var. Aynı bizdeki gibi biz de üç kişi olarak geldik buraya ki bu da çok büyük bir olay. Yani buraya katılabilmek çok büyük bir olay. O yüzden Uzay Alp Urcan ve Poyraz Bor'u tekrar Tebrik ediyorum. E, gençler, sevgili arkadaşlar, ellerinden geleni yaptılar. Ama rakipler inanılmaz iyi hazırlanmışlar. Bazıları zaten pistte ezbere biliyor. E, hal böyle olunca da biz adamlara biraz zayıf kalmış olduk sevgili dostlar. Biraz zayıf kalmış olduk derken böyle çok acayip bir şeyler de yok. Onu da mutlaka söyleyelim. Yani bir saniyede en son yirmi yedi tane yarışçı vardı. Öyle söyleyeyim size. Bir saniyenin içinde bakın. Yani sıfır nokta iki saniye daha hızlı olmuş olsanız zaten çoğunu geride bırakıyorsunuz. Öyle düşünelim. Ee, ama çok ciddi bir tecrübe elde etmiş oldular. Ee, Poyraz Bor ve Uzay Alp Urcan'ı, ailelerini, e, bu yarışçılarımızın üzerinde kimin emekleri varsa hepsini gerçekten kutluyorum. Onlar için de unutulmaz bir hafta sonu olmuş oldu. Zaten daha çok gençler. Bu nedenle bu sene bu ilk olmuş oldu. Önümüzdeki sene tekrar hazırlanıp buraya gelebilirler. Zaten birçok yarışçı da o şekilde. Artı şimdi çocuklar olduğu için yarışanlar, çocuklar arasında arkadaşlar çok büyük bir boy ve kilo farkı var. O da zaten birçok şeyi belirliyor ne yazık ki. Özellikle kilo farkı var. Bazı <laughs> yani on beş yirmi kilo daha hafif çocuk var mesela. on beş kilo daha hafif bir çocukla yüz altmış C C'lik motorda nasıl yarışabilirsiniz? Ne kadar iyi olursanız olun adam her düzlüğe çıktığında sizi geride bırakıyor. Ee, yani neticede MiniGP şampiyonası devam ediyor yarın ve Berkay Sarıay. Berkay hakikaten iyi. E, dirseğim bu arada masaya sürtüyor. Arada böyle gıcırt gıcırt sesler geliyor. Daha önceki bir yayınla ilgili ilginç yorumlar aldık. Sevgili arkadaşlar bakın bu ses bazen farklı çıkıyor tabii de. Bu ses yani masaya sürten dirseğim yüzünden <laughs> geliyor. Farklı bir şey değil. Bunu da söylemiş olayım. Aklıma geldi şimdi tekrar ses gelince. Bakın mesela. Şimdi e, Berkay Sarıay sevgili arkadaşlar hakikaten çok yetenekli bir genç. Bunu herkes zaten kabul ediyor ve biz zamanında bunu görmüştük. Vakti zamanında Kenan Sofuoğlu ile konuştuğumda Berkay diye bir genç var. Bence onu görmen lazım demiştim. Ee, sağ olsun Kenan da daha sonrasında baktı. Berkay şu anda K N N elli dört Riders çatısı altında ve hızla ilerliyor. Zaten girdiği bütün yarışları Türkiye'de her türlü kazanmayı başarıyor. Ama onun dışında yurt dışında esas o yurt dışındaki üst seviyede iş yapmak önemli. Orada da bugün Berkay güzel iş yaptı. Şimdilik iyi gidiyor. Yarın bakalım neler olacak. Yarın yine üç tane eleme var. Yani burada aynı Q bir Q iki var ya bizim MotoGP'de, onun gibi eleme ile devam ediyor iş. Ee, sürekli böyle bir şeyden geçiyorsunuz. Elekten geçiyorsunuz. Böyle en hızlıları ayırıp diğer kalanları kendi arasında yarıştırıp oranın en hızlılarını alıyorlar. Böyle devam eden bir e, silsile var. En sonunda da MiniGP finaline oluşul-, ulaşılacak. E, şeyi buradan söyleyeyim size. Yarınki takvim zaten şeyde paylaştık gerçi ama, e, takvimin son halini yüz altmış C C'de saat dokuzda çıkacak. on dört turluk bir yarış var. Ondan sonra saat on otuzda ikinci yarış var ve, e, süper final yüz altmış C C'de on üçte. Türkiye için bunlara ikişer saat ekleyeceğiz. Yani yarın dokuzda olan Türkiye'de on birde, on otuzda olan da on iki buçukta ve sonrasında da üçte final yarışı var. İnşallah buralardan da görüntü alacağım ve sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Bugün birkaç görüntü çektik ama bugün işler tam istediğimiz gibi gitmedi. Ee, bir de kaza oldu. Kırmızı bayrak vesaire, işler karıştı. Bir de şunu söylemek lazım. Ee, mesela tek lastik veriyorlar. Bu buradaki sistemi de bilmiyoruz. Sistemin de kurbanı olduk. Hem Uzay Urcan hem de Poyraz Bor bir yerde de, e, buradaki know-how eksikliğimizin de sıkıntısını çektiler. Çünkü sevgili arkadaşlar bir lastik veriliyor ve üç tane yarışa çıkıyorsunuz. Sabah yarışında o lastiği korumayıp asfalt soğukken gazlarsanız lastik bitiyor. Lastik bitince de bir sonraki yarışta herkes gazlayıp iyi dereceler elde ederken siz bitik lastikle sürünüyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Lastik inanılmaz önemli. Lastik ömrünü sürdürebilmek, e, uzun süre dayanacak şekilde, e, onu kullanmak çok önemli. Valla işte bu bile çok büyük bir know-how. Know-how yoktu bizde. Bu yarışla itibaren öğrenmiş olduk. E çünkü ilk defa MiniGP şampiyonasında Türkiye'den birileri katılıyor. E, hatta <laughs> şu anda fark ediyorum arkada karavanın, Bet Enerji Moto Etkinlik karavanının perdesini çekmeyi unutmuşum. Bak <laughs> şurada minik şampiyon uyuyor. Berkay Saray. Ben o yüzden tam böyle yüksek sesle konuşmuyorum. Bir anda şuradan omzumun üstünden fark ettim şimdi. Durum bu şekilde. MiniGP şampiyonasında, MotoGP'de ise MotoGP'de son ayak yarışı yine MiniGP şampiyonasının olduğu yerdeki büyük pistte Valencia Ricardo Tormo'da gerçekleştirilecek ve buradaki yarışta Kenan Sofuoğlu ve Toprak Razgatlıoğlu da Deniz Öncü'yü izlemek üzere burada olmuş olacaklar. Cuma günü biniyorlar, cumartesi gelecekler diye aklımda ve sonrasında yarış hafta sonu bittikten sonra salı ve çarşamba günü Toprak Razgatlıoğlu tekrar piste çıkacak. Toprak'la ilgili çok güzel bir video yayınladık. Video şimdilik askıya alındı. Ee, Özellikle MotoEtkinlik kanalını takip edenler bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir video yayınlandığı zaman mutlaka izleyin. Böyle farklı bir döneme giriyoruz. MotoGP işinin içine girince yani bazı şeyler zorlaşacak, bazı şeyler kolaylaşacak. Bazı şeyleri yayınlayamayacağız, bazı şeyleri yayınlayacağız. Kaldırın diyecekler, kaldıracağız. Askıya alın, bekletin diyecekler, bekleteceğiz vesaire. Ee, mesela o son video ile ilgili de biraz daha beklememizin, beklememiz gerektiğini söylediler. Ee, biz ama tabii ki kimse dayanamıyordu. Ee, yani izleyebilenler izledi. İleride tekrar izleyecekler. Ama şimdilik video bekliyor. Askıda bekliyor. Bakalım. Onu da tekrar yayınlayacağız. Demek istediğim şey, bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki bir video attığımızda hemen izleyebilin sevgili arkadaşlar. Evet, like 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 demiş bir dostum. Beğenilerinizi bekliyoruz. Beğeniler hakikaten çok önemli. Aleyküm selam dostum. Ahmet abi sorsana, engineering kısmında fiziki çalışan var mıymış? Bizim ne yazık ki e, o tarafta çok büyük eksikliğimiz var. Murat Han'a buradan tekrar çok çok selam olsun. Yani güzel bir e, takım kurabilmek için en önemli şeylerden bir tanesi engineer, yani mühendis, yani oradaki mekanik, mekaniker. Bunlar çoğalması lazım. Bunların çoğalması lazım ki başarı daha üste doğru çıksın. Daha iyi motosikletler hazırlansın. Dereceler daha iyileşsin. Şimdilik bu çok başarılamıyor ama inşallah başarılacak. Bakalım, göreceğiz. Valencia'dayım, Valencia'dayım sevgili arkadaşlar. Valencia'da yine Mehmet Bektaş abinin yerindeyiz. Oraya geldik. Karavanları çünkü e, pistte karavanları tutmuyorlar. Çıkmamız gerekiyordu. Biz de çıktık, buraya geldik. Durum bu şekilde. <laughs> Ahmet abi buraya üçlü çektir tayfaya demiş. Secret Rider. Valencia testlerini ben de dört gözle bekliyorum hakikaten. Murat Aydın, senin hakkını nasıl ödeyeceğiz Ahmet Bey demiş. Vallahi dostlar, yani destek olanlar var, Allah razı olsun. Ama şu beğeniler ve yorumlar, sosyal medyada özellikle Instagram hesabımızdaki videoları, hikayelerinizi atmanız, destek olmanız inanılmaz önemli. İşte o şekilde benim hakkıma e, hakkını nasıl ödeyeceğiz demişsiniz. Ödeyebilirsiniz, öyle söyleyelim. Sizden istediğim tek şey beğeniler ve paylaşımlar. Bonjour Ahmet, herkese iyi akşamlar demiş Matild. Matild bonjour. Ee, canlı yayını izlemek için tıkladım. YouTube bana üç farklı reklam gösterdi. Bu YouTube reklam işinin tadını kaçırdı artık demiş. <laughs> Vallahi o reklamları Yani biz seçmiyoruz, biz belirlemiyoruz ama herhalde YouTube bazen abartmış yani. üç tane ne demek ya? üç tane mecburi mi izletti bir de? Selamlar abi. İlk kez canlıyı yakaladım. Hep tekrar izliyordum. Desteğimiz daima seninle demiş bir dostum. Teşekkür ediyorum. Herkes hoş gelmiş tekrar. Şöyle chat'e bakıyorum. yüz altmış C C'de yarışıyor bütün yarışçılarımız. Aklıma gram altın dedi, geldi demiş bir arkadaşım. Tabii yeni gelen gençler şanslı çünkü önlerinde şu anda çok daha fazla örnek var. Sadece Toprak değil bakın. Şimdi Toprak yani prime döneminde, en iyi döneminde, o yüzden böyle şampiyonluklar falan geliyor. Herkes Toprak diyor fakat Toprak'ın altında da ondan bir sonraki jenerasyon Can Deniz Bahattin geliyor. Yani onlar da çok iyiler arkadaşlar. Yani lütfen bunu atlamayalım. Hakikaten atlamayalım. Eğer iyi bir motosiklet olsa bütün pilotlarımız hakikaten iyi işler geç, baş, yapacaklar. Sadece doğru motosikletin olması lazım. Marc Marquez buradaydı. Bir şey söylemişti. Ne yazmıştı? Atladım galiba. Abi serin galiba oralar demiş. Evet, akşam e, soğuk abi. Üşüyoruz yani. Üşüyor reis. Üşüyor ya. Değil mi? Kırmızı tulum çok iyi değil miydi be? Türk bayrağı falan. Üf. Esport üyeliğim hayırlı olsun demiş Douglas Life. Ee, Esport Plus'a Toprak koduyla üye olabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Güzel bir sezon izleyeceğiz inşallah Esport'ta İzgecan Günal anlatımıyla. Tabii ki aynı zamanda da e, Mehmet Ali Selışık. Onu da unutmayalım. İlk beraber sunuyorlar. <clears throat> Vallahi her şeyi alacağız da Kadir. Yayına zor yetişiyoruz be. Bak çocuk arkada uyumuş yani. Düşün yani koşullar dışarıdan görüldüğü gibi değil arkadaşlar. Öyle değil yani. Valencia'daki testi normal seyirciler gelip izleyebiliyor diye biliyorum. Arkada uyuyan canavar on sene sonra dünya şampiyonu inşallah. Sen de bu yayınları sonradan izleyip gurur duyacaksın kendine ve emeğin çok var olasın demiş Tuncay Berk Bilgi. Valla Toprak'ta aynısını şu anda hissediyorum. İnşallah Berkay'da da aynı şeyler olur. Abi bilgisayardan izliyorum. Katıl abonesi yok. Yardımcı olabilir misin demiş Emre Boyar. Olması lazım. Böyle sağa doğru, yani en sağa doğru gittiğinizde beğeni butonunun bir sağında katıl diye bir yer olması lazım. Eğer yoksa herhangi bir videonun açıklama kısmına baktığınızda orada link var. Oraya tıklayarak üyeler arasına dahil olabilirsiniz. Üyeler arasına dahil olduğunuzda bu arada altı yüz C C ve bin C C üyeliklerini bir yıl boyunca devam ettirenlere hediyelerimiz var milli sporcularımızdan. Çekilişsiz, kurasız. Yeni bir indirim gelmez. Ee, bu Sport Plus'la ilgili on bir on bir özel bir gün. O yüzden böyle bir indirim furyası var orada. Son bir indirim var. Son indirim oydu. Daha da aşağı çok zor. Hangi ülkeden izliyorsunuz acaba? O yüzden de olabilir. Viyana'ya da buradan çok selamlar Mehmet Reis. Galatasaraylı Mehmet Reis.
Uyuyan Berkay Saray şu anda arkada. Genç şampiyon. Moto iki sınıfında herkes Triumph motorlu motosikletler kullanıyor. Değişmeyecek o yüzden e, Deniz'in kullandığı motosikletin motoru da yine Triumph olmuş olacak. Sadece şasisi değişmiş olacak. <laughs> Selam Ahmet abi, nasılsın? Jerez'de oradaydım. Hatta seninle fotoğraf çekildik. Bulega'nın garajını bastığımızda Norveç'ten gelmiştik ama iyi ki gitmişiz. Harika atmosferdi demiş. Mehmet Serbest abi çok çok selamlar tekrar. Emre Boy mesela bakın üyeler arasına gelebildi. Katıl abonesi oldu yani. Olabil-, olunuyor demek ki ya. iki yüz beğeni arıyormuşuz arkadaşlar. dört yüz kişi var. Bir zahmet yarısı tıklasa like'a olacak yani. Biraz geç saatte yayın yapıyorum bugün ama yeni geldik. E, hava soğuk olunca da böyle daha sıcak olması açısından buraya geldik. Bir de kamera sponsoru lazım. Sony'nin vlog için Z V E on kamerası var demiş. Avrupa'da dokuz euro civarı. Sponsor bulamazsak bir gün kamera yayını açsak bağışlarla alırız bence. Ben o yayında bağış yaparım mesela demiş. Kadir Çetinka. Allah Allah. Güzel bir yani kamera yeni sezonda lazım. Telefonla e, kim çekti biliyor musunuz? Mehmet abi. Mehmet abiyle beraber en son testteydik. O en son testteki görüntülerde sevgili arkadaşlar. Şimdi toprak böyle virajdan geliyor, sağa dönüyor, sola dönüyor, gidiyor. Tekrar sağa dönüp yok oluyor. Onu tam böyle takip ediyorsunuz. Toprak hep böyle kadrajın, yani şöyle kadrajın tam böyle ortasında. Onu öyle takip ediyorsun. Diyorsun ki acayip güzel çektim. Ondan sonra bakıyorsun abi telefon kafasına göre toprağı bir sağa atmış, bir sola atmış. Yani sana gösterdiğiyle çektiği aynı olmuyor. Hatta bunun bir tane çekimini yapıp e, olay yaratacağım yani. Ama bekliyor, duruyor. Böyle şeylerle de uğraşıyoruz yani. Emre başardı o zaman ya katıl aboneliğini. Niki'ye de sponsor oluyoruz. Niki'nin <laughs> uçak biletlerinin masrafını ödeyecek biri varsa Marc Marquez doğru söylemiş. Niki Lopez de inşallah aramıza katılacak ama bulamadık arkadaşlar. Kendimize daha zor bakıyoruz yani. Kartta limit yok diye denedim. E-Sport'a üye oldum. <laughs> Aldım yeniden demiş Reçko. İndirimli almışsındır umarım. Bir arkadaşına hediye edersin artık. T V bir diye bir model var hızlı videolar için. iki bin beş yüz lira. Abo. Karavana bir güçle ilgili bir sıkıntı da var. Mesela canlı yayın yaparken eğer elektriğe bağlanamıyorsak şu canlı yayını yapamıyoruz. Sıkıntı oluyor. iki yüz yirmi volt olayını bu karavanda daha çözemedik. Buraya hem bir güç şeyi lazım dediğim gibi, hem de bu on iki voltu yirmi, iki yüz yirmiye çeviren daha böyle güçlü bir şey lazım. D J I Osmo üç bende var. Burada var ama bu e, Vlog için ya. Bu öyle piste gideyim, toprak böyle gazlarken çekeyim şeyi değil. Çünkü aa, zoom yapıyorsun, giriyorsun. Adam sürekli hareket ediyor, geri geliyorsun, tekrar uzaklaşıyor, zoom yapıyorsun. Yani ben telefonda bunu yani öttürürüm yani arkadaşlar. Öttürürüm öyle söyleyeyim ama sen öttürüyorsun. Bir geliyor lan buna lan düdük gibi ötmüş bu, olmamış oluyor yani. Çünkü telefon gösterdiğiyle çektiği aynısı olmuyor. Bunu da çekeceğim. Nasıl çekeceğim? Mesela başka bir telefonu sabit tutup sadece ekranımı çekeceğim. Ekranda hep böyle ortada olan nesne, videoyu açıp, çektiğimiz videoyu açıp baktığımızda bir anda bir sağa bir sola gidecek böyle. Bir motosikletin kuyruğu kesilecek. Bir önden ön tarafı kesilecek falan, böyle boş boş sıkıntılı işler oluyor. MotoGP sevgili arkadaşlar, ya <laughs> bunu bana acayip tepki geliyor. İşte paralı olmuş, işte biz nasıl izleyeceğiz? Sen çok mu mutlusun? S Sports Plus deyip duruyorsun falan. Böyle bir takım bana serzenişler geliyor. Ya sanki kanalı ben açtım da, parayı ben topluyorum da, ben karar veriyorum sanki paralı olsun ya da olmasın diye. Sevgili arkadaşlar, MotoGP Devler Ligi. Siz Şampiyonlar Ligi şeyini ücretsiz izleyebiliyor musunuz? Süper Ligi ücretsiz izleyebiliyor musunuz? Fenerbahçe Galatasaray maçını mesela ücretsiz izleyebiliyor musunuz? İzleyemiyorsunuz. Bunlar da yani MotoGP tarafı da bu bütün organizasyonu ücretle satıyor. Oradan çok büyük para kazanıyor organizasyon. E, ondan telif hakkıyla alan, yani yayın haklarını alan kuruluş da tabii ki bunu parayla satıyor. Yani MotoGP hep ücretli oldu arkadaşlar. Bunu ben belirlemiyorum yani. Yani Toprak da çok özür dilerim ama iyi bir adam, yetenekli bir adam MotoGP'ye kadar terfi etti. Şimdi ben ne yapayım yani? <laughs> Benlik bir suç yok ki yani. Şey gibi bu. Ya küme düşme savaşı değil de üst lige çıkıyoruz yani. Şampiyonluğa oynuyoruz. Adam diyor ki vay işte şampiyonluğa oynuyorsun, ben izleyemeyeceğim. Para ver, parasız yer yok. Ne yapacağım? İşte Allah sizi kar. Ya benim ne suçum var ki abi? <laughs> Ya hakikaten benim ne suçum var? Okuyorum ben ya diyor ya adam. Okuyorum ben ya. Abi adam yani orada, hatta şunu söyleyeyim yani Red Bull T V bile paralı olabilirdi. Çünkü Red Bull T V de o yayını göstermek için ücret ödüyor Dorna'ya. Yani hiçbir yarış organizasyonu ücretsiz değil arkadaşlar. Mesela Türkiye'ye gelmesi, Türkiye'ye gelince de Türkiye'den, devletten, tanıtım fonundan, Turizm Bakanlığı'ndan para alacaklar yani. Sanıyor musunuz ki MotoGP, F bir, Superbike Türkiye'ye böyle, aa evet biz size gelmek istiyoruz ya. E hadi gelin madem dedik, onlar da gelecek hemen. Öyle olmuyor ki. Her yerde bir para dönüyor arkadaşlar. Yani adamlar diyor ki ben gelirim diyor, yirmi milyon euroyu benim diyor hesabıma yatır. Ben diyor iki bin yirmi yediye Yarışın bir tanesini Türkiye'ye vereyim diyor. Neden bunu diyor? Çünkü diyor ben sana geldiğimde benim şu kadar izleyicim var. Bu kadar insan Türkiye'yi görecek. Türkiye'ye dair tanıtım filmimiz olacak. O filmi yayınlayacağız yarıştan önce. Ee, sürekli Türkiye'den bahsedilecek ve Türkiye ismi biraz daha gündemde olacak diyor. Eğer bunu istiyorsan diyor parayı vereceksin. Ben de geleceğim diyor. Ha vermiyor musun? Ha, benim zaten diyor gittiğim ve bana belli bir parayı veren yerler zaten var diyor. Bu, bu iş böyle. Yani geçtiğimiz sezonu S-Sport Plus üzerinden izledik. E tamam, yine paralı yerden izlemişsin abi. Toprak yarışacak diye ekstra ne var ki? Anlamadım yani. S-Sport zaten hep paralı bir kanaldı. iki bin beş yılına kadar. Ahmet biraz daha konuşursan yaşımız ortaya çıkacak müdür. Eurosport vardı eskiden bir zamanlar. Bir zamanlar Süper Lig de ücretsiz yayınlanıyordu Ahmet. Düşme Ahmet'im. Ya bir zamanlar Süper Lig'i bütün o maçları ücretsiz izliyorduk. Bir zamanlar radyodan dinliyorduk. Radyodan. Radyoyu açıyordum böyle. Spiker bir o maça, bir bu maça, bir o maça, bir bu maça. İşte bilmem Kadıköy'e bağlandık diyordu. Hop gol sesi geliyordu. İşte şöyle oldu, böyle oldu, şu golü attı falan. Hop oradan Ali Sami Yen'e bağlandık. İşte şurada şu gol attı falan. Olaylar vardı yani. Vallahi Red Bull'a teşekkürler. Geç oldu, ben içmiyorum şu anda. Ama Red Bull T V iki bin yirmi beş yarış sezonunda büyük iş yaptı yani. Bahattin ve Can'ı önümüzdeki sezon nereden izleyeceğiz? Güzel soru. <laughs> Sinema işte gözlerimizle çözdük o şifreyi. <laughs> Yok aynadan bakıyorsun. Yok işte ekrana jöle sürersen çözüyor falan. Neler neler ne hurafeler vardı ya. Saç spreyi bak. Saç spreyi sıkma vardı bir zamanlar ya Altan abi. Altan abi. Saat kaçtan sonra sıkıyordun o saç spreyini? Bak doğru söyle. Bilenler bilir değil mi? Eski güzel günler. Hey gidi günler hey demiş bak Ahmet abi. Dün piyasaya çıkan Daltonlar denilen YouTuber'lar Toprak'la röportajında kardeşim biraderim diye cıvıklaşırken siz bunca yıldır beraber olmanıza rağmen son derece seviyeli ilişki içindesiniz. Tebrikler demiş Mustafa Da- Daltonlar mı? Ben Toprak'ın babasının hayranıydım. Toprak çok küçüktü tanıştığımızda. beş altı yaşlarındaydı belki. Belki dört yaşında, hatırlamıyorum yani. Öyle gördük Toprak'ı. Ben Toprak'ın abisiyim. Ben Tümay'ın da abisiyim. <laughs> Toprak'ın abisi var ya Tümay. Tümay'ın da abisiyim. Ne yazık ki yaşlıyım hepsinden. Hepsiyle de hukukumuz, dostluğumuz çok eskiye dayanıyor. Hep söylüyorum, Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Bütün yarışçıların arasında bir güzellik, böyle bir dayanışma, bir yardımlaşma hep devam etsin. İyi insan olun, herkes iyi insan olsun. İyilik iyidir dedim zaten daha dün akşam mı paylaştım kendi şeyimde.
İyilik iyidir abi. Bazen farklı şeylere götürebilir. Kaybetmiş gibi gösterebilir sizi. Fakat o kaybettiğinizi sandığınızda bile sizi farklı bir yola çekiyordur. O farklı yol sizin için hayırlısı olandır. Bugün Hayri abiyle konuştuk mesela. Çok güzel şeyler anlattı o da. Onun da oğlu Hasan Hüseyin Baş. O da koşturuyor. Ama güzel şeyler olacak. Evet dostlar. Zaten geç saat oldu. Sizleri de daha fazla uykusuz bırakmayalım. Herkesin işi gücü var, uykusu var. Arkamda çocuk top patlasa bile uyanmayacak. Acayip iyi uyuyor Berkay. Daha önce bu Berkay'la ilk alışımız değil. Hatta yayından önce konuşuyorduk gelmek ister misin diye. Dedim ki ben, ya ben şimdi lap diye gideceğim. Evet abi dedi, ben dedi gözümü yumunca uyuyacağım dedi. Uyudu gitti bitti yani. Hiçbir şeyden etkilenmiyor. Sesten, ışıktan. Yani Berkay uyuyor. Zaten ben de bağırmıyorum. Gayet de güzel uyuyor yani. Toprağın testleri iyi geçiyordu. Ve inşallah salı çarşamba da iyi olacak. Evet abi. Herkes negatif olmaya çalışıyor. Negatif olmayalım ya. Bağış hedefi fikri gözden kaçtığı için tekrar yazdım. Kamera için bağış hedefini sol üstte yazıyorsun. Para toplandıkça yüzdelik tamamlanıyor. Çoğu yayıncı ihtiyaçları için bunu yapıyor demiş. Valla hiç öyle bir şey yapmadığımızdan bilmiyorum. Belki o kamera için onu yapmamız gerekebilir. Bak şu ses arkadaşlar masadan geliyor. Bak şu, bunu tekrar söylüyorum yani, çok abuk sabuk <laughs> yorumlar geliyor çünkü. Toprak sezon ortasında, sezon ortasında gelmeden bile yapacak güzel işler ya. Minikler mi? Minikler iyiydi ya, iyiydi ya. Süper bak Ducati B M W <laughs> şasisini nereye ne yapacak acaba demiş. Artık seneye ne yaparlarsa yapsınlar abi. İyilik iyidir ya. Tam yurt adamı Berkay. <laughs> Berkay çok yoruldu bugün. Hiç durmadı yerinde. Vallahi sevgili Mark, eyvallah ya. Çok seviliyorsun, çok emek veriyorsun. Hiç çizgini bozmadın. Toprak gibi sen de varsın. Sen de derinsin demiş. Vallahi gönüllerde biraz yer ettiysek ne mutlu ya. Bugün Hayri abiyle konuştuk. Ya diyor çok paran olsa ne olacak diyor. Zaten yiyemeyeceksin diyor. Ama diyor insanın fıtratında hep dahası, hep dahası, hep dahasını istemek. Daha çok, daha çok, daha çok biriktirmek var diyor. Biriktirmek arkadaşlar, paylaşmak ve mutlu olmak lazım. Mutlu etmek lazım. Keşke hani benim gücüm daha fazla olsa neler yapardım biliyor musun? Bugün de biraz konuştuk. Türkiye'de Motosiklet Federasyonu'nda mesela belli bir yerde olmuş olsam ve elimde bir bütçe olmuş olsa o kadar proje var ki kafamda. Fernandez yarışacak. Onunla ilgili bir şey diyeceğim. O şekilde kapatacağım. Erdoğan abi ev işini ne yaptın demiş. Vallahi ev işi duruyor Erdoğan abi. Daha ne yapacağız belli değil. Şimdi arkadaşlar Fernandez bu hafta sonu piste çıkıyor. Evet. Şimdi piste çıkıyor ama şöyle bir şey var. Sonrasında da Toprak çıkacak ya. Şimdi herkes Toprak Razgatlıoğlu'nu piste çıkan bu yarışçılarla kıyaslayacak. Fakat bu piste çıkan yarışçılar cuma, cumartesi, pazar günü zaten piste çıkacaklar sabahtan akşama kadar sürekli Orada kendilerini deneyecekler ve sürekli iyileşecek dereceleri. Şimdi sonrasında üç gün piste çıkmış kişilerle birlikte Toprak salı günü piste çıkacak. O zaman da herkes Toprak'tan hemen onların derecesini yapmasını bekleyecekler. Öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Öyle bir kıyas da olmaz. Bunu lütfen unutmayalım. Orada da toprağa çok çamur atmak isteyen olacak. Çok bir şey yap, bir şeyler söyleyecekler. Yani eşit şartlar altında piste çıkıldığında bakmak lazım. Neler olduğuna, neler bakıldığına. Bunu iyi düşünelim bakın. Yani üç gündür antrenman yapan, yarış yapan kişilerle ilk defa piste çıkanı ve yeni bir motosikletle daha öğrenen adamı kıyaslamak yanlış. Ha şöyle kıyaslayabilirsin. Evet, bu kadar yapabilmesi iyi. Onların ilk gün çıktığı, yani cuma günü yaptıkları dereceye bakıp, Toprak'ın salı günü yaptığı dereceye bakıp, bir de Toprak'ın yeni olduğunu düşünüp, motosikletin de hala geliştirildiğini düşünüp o şekilde yorum yapabiliriz yapacaksak. Bu çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar. Yarın akşam inşallah Berkay'dan çok güzel haberlerle yeni güzel bir yayın yaparız. Yeni yayında görüşmek üzere sevgili dostlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ve tekrar söylüyorum, beğendiğiniz videoları mutlaka hikayelerinizde paylaşın. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.